Altını değiştireyim ben. Rezil oldu çocuk da.
Abi, iş değil seninki. Adamın karısını kaçırdın resmen.
Ne adamı ya? Şerefsizin teki çocuğumu kaçırmaya çalıştı. Mine umurumda değil. Sırf onun için yaptım bunu. Kiraz için bir süre böyle idare edecekler. Mahkeme bitsin. Kızımı alayım. Mine ile o şerefsiz hangi cehennemin dibine gidiyorlarsa gitsinler. Kılımı kıpırdatma.
Nihat! Nihat! Nihat yalvarırım. Nihat yalvarırım yapma. Nihat ne istersen yap. Aa! Aa! Nihat.
Öldüreceğim seni Nihat. Öldüreceğim!
Nihat! Nihat yalvarırım. Nihat yalvarırım. Yalvarırım bırak çocuğum. Nihat yalvarırım, onun bana çok ihtiyacı var. O daha çok küçük, yalvarırım.
Artık çok geç.
Nihat! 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 Aa! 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 Nihat! Kiraz! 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 Kiraz sen! Kiraz! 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 Kiraz anneciğim! Kiraz! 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 Kiraz anneciğim! Kiraz! Kiraz! Aa! Kiraz! Kiraz! Ah! Somer! Somer Kiraz'ı kaçırdı. Çabuk!
Nihat! Nihat! Durdur arabayı!
Kiraz!
Arabayı çek!
Kiraz! Nihat yalvarırım durdur Nihat.
Kiraz! Kiraz buradayım anneciğim. Anneciğim buradayım ben anneciğim, ağlama anneciğim.
Çek arabayı! Hadi lan!
Nihat! Nihat yalvarırım yapma Nihat. Nihat yalvarırım. Nihat!
Durdur arabayı!
Nihat! Nihat Somer! Somer! Nihat! Kiraz! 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 Kiraz!
Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun lan sen?
Alo Nihat. Sen haklıydın. Beni bu hayatta bir tek sen sevdin. Gel al bizi. Gidelim buralardan. Tamam, adresi veriyorum.
Sonunda geç de olsa beni anladın. Neyse. Artık gidiyoruz. Hazırlanın da çıkalım.
Ne yapıyorsun sen ya? Derdin ne senin?
Nihat! Nihat yapma! Yapma Nihat, yalvarırım Nihat! Nihat! Nihat yapma! Yapma! Yapma!
Şeytan. Demek benimle oyun oynuyorsun ha?
Ah! Ah!
Nihat! Kiraz! Kiraz! Bırak çocuğumu!
Çekil!
Nihat bırak!
Bırak dedim.
Nihat lütfen!
Çekil dedim.
Nihat yalvarırım bırak! Bırak!
Çek elini, çek!
Nihat bırak!
İyi misin abi?
İyiyim iyiyim. Hazırladın mı?
Temizlettim hızlıca.
Bir süre burada idare edersin. Kiraz bak. Burası benim baba evim. Ben burada büyüdüm. Artık senin de baba evin olacak.